Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun adı Buharkent'in Gelenbe Mahallesi'nde ölümsüzleşti. Gelenbeliler çok sevdikleri Başkan Çerçioğlu'nun adını yaptırdıkları çeşmeye verdiler. Yapılan hayır ve edilen dualarla açılan çeşme, bin rakımlı Gelenbe Yaylası'nda büyük ilgi gördü. Gelenbe Mahalle Muhtarı Osman Çetinbağ, Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun her yerde olduğu gibi Buharkent ve Gelenbe Mahallesi'nde de çok sevildiğini belirterek, Gelenbe Yaylamızda zaten bir çeşmeye ihtiyaç vardı. Gelenbeliler olarak yaptırdığımız bu çeşmeye herkes tarafından çok sevilen ve yaptığı hizmetlerle tüm Türkiye'ye örnek olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu'nun adını vermeye uygun gördük. Başkanımıza yaptığı hizmetlerden dolayı minnettarız diye konuştu. Gelenbe Mahallesi sakinleri de Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun adının kendi mahallelerinde yapılan çeşmede ölümsüzleşmesinden dolayı çok mutlu olduklarını ifade ettiler.